Merhabalar sevgili örgü sevenler. Örgü Tarifleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel iki sırada biten güzel bir örgü modeli hazırladım. Ve bu güzel iki sırada biten örgü modelin yapılış aşamasını benimle örmek isterseniz ipinizi ve şişinizi alarak hemen modelimize başlamış oluruz. Arkadaşlar, anlatıma geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olarak ve zil butonunu aktif hale getirip diğer paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Hem de beni destekleyip diğer e, değişik güzel örgü modelleri paylaşmama e, motive etmiş olursunuz. Hazırsanız hemen bu güzel modelimizin ben e, önceden hazırladığım modelimi göstermek istiyorum, yakında görün diye. Modelimiz bu şekilde kolay ve görseli güzel bir örgü modeli olduğunu düşünüyorum. Yelek, hırka gibi örgü modellerinde kullanabilirsiniz ve hatta gençler için bir süveter örgüsü olarak da çalışabilirsiniz. Ben hemen modelimin yapılış aşamasına geçmek istiyorum. Lastik olarak arkadaşlar ben bu şekilde bir başlama tekniği uyguladım. Sizler dilerseniz haroşe yakışacağını düşünüyorum. Bir ters bir düz örgü de yakışacaktır. Ama dilediğiniz lastik örgü başlama tekniğini e, uygulayabilirsiniz. Ben hemen yapılış aşaması için ilmeklerimi atarak modelime başlamak istiyorum. Modelimi dört numaralı şişle çalıştım. Yine aynı şekilde dört numaralı bir şiş çalışması yapacağım. E, modelimiz üç artı iki olarak e, çalıştım. Bunu da belirteyim. dört numaralı şişte çalışarak ilmeklerimi atıyorum. İki örnek olarak sizlere anlatım yapacağım. Onun için ilmeklerimi attım. İki örnek için ilmeklerimi attım. Kaç ilmek yaptık? Kenar için üç ilmek kullanacağım. Ee, üç tane model için kullanacağım. iki tane modelimi ayıran ters ilmek kullanacağım. Yine üç düz ve kenar ilmeği üç olarak ayırdım. Hemen modelime başlamak istiyorum. Bir sıra ters örgü yapmak istiyorum ve modelimi öyle uygulamak daha mantıklı geliyor. Hem ilmeklerimi de daha rahat kullanabilirim.
Sizler direkt lastik üstünde başlamayı yapabilirsiniz arkadaşlar. Hani benim gibi bir sıra ters örüp örgüye başlamayın. Direkt lastiğin üstünde ön kısmında örgüye başlayabilirsiniz. Hemen ne yapıyorum? Kenar ilmek olarak bir tanesini örmeden aldım. İki ilmeğimi ters örüyorum. üç ilmek düz örüyorum. Yine iki ilmek ters, üç ilmek düz. Tekrar kenar ilmek için iki tane ters ördüm. Diğerini düz olarak kenar güzel dursun diye. Arka yüzüne geldim. Arka yüzünde yine ters olan ilmeğimi, kenar ilmeğimi örmeden aldım. Hemen düz olan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Ters olan ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Yani arka yüzünde üç ters iki düz olarak örmüş oluyoruz. Ön yüzüne geldim. Şöyle göstereyim. üç düz iki ters. Kenar ilmeğimi aldım. iki ters ilmeğimi ördüm. Birini düz ördüm. üç tane düz ilmekten bir, iki, üçüncü ilmeğime batıp bir doladım. üç ilmek, bir tane daha dolayıp ilmek çıkartıp bir ilmekten beş ilmek yaptım. Bu ilmeğimi bırakıyorum. Diğer ilmeğimi tekrar düz olarak ördüm. Tekrar iki ilmeğimi ters örüyorum. Bir düz, ortadaki ilmeğimin üçüncü sırasında bir doladım, üç ilmek doladım, dört ilmek çıkartıyorum, beş. beş ilmek olarak çalıştım ve bu ilmeğimi bırakıyorum. Diğer düz ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeklerimi örüyorum. iki ters, tam sondaki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Hemen kenar ilmeğimi aldım. iki düz ilmeğimi ördüm. Buraya dikkat edin arkadaşlar. Zaten örneğimiz iki sırada bitmiş oluyor. Birini ters ördüm. Bir ilmeği örmeden aldım. İpimi arkaya götürdüm. İki ilmeği çapraz yaptım. Üçüncü ilmeğimi ördüm. İki ilmeği üstünden geçirip bıraktım. Buradaki bir tane ilmeğimi örmüyorum. Diğer yanındaki ilmeği ters ördüm. Tekrar iki düz.
Birini bakın zaten bir tane ters ilmeğim var. Ters ördüm. Bir ilmeği de alıp örmüyorum. İpimi arkaya alıyorum. Burada beş tane ilmek çalışmıştık ya arkadaşlar. Birini örmeden aldım. İki tanesini bu şekilde aldım. Üçüncü ilmeğimi örüyorum. Örmediğim iki ilmeğimi şöyle yakından göstereyim. Üstünden geçirip bırakıyorum. İpimi öne alıyorum. Örmeden aldım. Bir tane ters ördüm. Hemen kenar ilmeklerimi örüyorum. Keşke açık bir renk deneseydim arkadaşlar. Burada bir e, yanlış yaptım sanırım. Kusura bakmayın artık anlatımla. İnşallah anlayacaksınız. Anlamadığınız nokta olursa yorum kısmından belirterek sizlere yardımcı olacağım. Ne yaptım arkadaşlar? Bakın örmediğim bir ilmeğim vardı. bir, iki, üç, dört, beş ilmeğim var. iki ilmeği buradan alarak soldan sağa doğru ikisini birleştirip ördüm. Ortadakini düz örüyorum. Örmediğim ilmeğimi aldım. Arkasındaki düz olan ilmeği örüyorum. Üstünden geçirip bırakıyorum. Bu şekilde bir görselimiz olmuş oluyor. Hemen kenar ilmeğimi örüyorum. İki tane ters ilmeğimi. Örmediğimiz ilmeğimiz. Bakın bu örmediğim ilmeğim. Bu da bir tane düz olarak ördüğüm ilmeğim. İkisini birleştiriyorum. Ortadaki ilmeğimi düz örüyorum. Örmeden aldığım ilmeğimi örmüyorum. Arkasındaki düz olan ilmeği örüp üstünden geçip bırakıyorum. Ve ters olan ilmeklerimi örüyorum. Şöyle. Hemen arka yüzüne geldim. Arka yüzünde iki düz ilmeğimi ördüm. Burada bakın üç ilmekle başlamıştık. üç tane ilmeğimiz ters olarak ördüm. iki düz, üç ters. Tekrar kenar ilmek için iki düz, diğer ilmeğimi, sondaki ilmeğimi ters örüyorum. Ön yüzüne geldim. Tekrar model kurulumu yapmam için e, ortadaki ilmeğim, bakın şöyle yakından göstermek istiyorum. Ortadaki ilmeğim burada ters olarak çalıştığım ilmeğim var. bir, iki, üç sıra olmuş oluyor. Hemen tekrar e, ilmeklerimizi çalışalım. iki ters örüyorum. Birini düz örüyorum.
Bu ortadaki haroşa olarak görünen kısmına batarak bir ilmek, iki doladım, üç, bir tane daha doladım, ilmek çıkarıyorum, beş ilmek. Birini çıkardım. Diğer taraftaki düz olan ilmeğimi düz olarak örüyorum ve ortadaki iki ilmeğimi ters olarak ördüm. Bir düz. Hemen haroşa yaptığımın, bakın şöyle görünüyor zaten. Bir tane ilmek aldım. Doladım. Tekrar aldım. Bir ilmekten beş ilmek çıkardım ve ilmeği bıraktım. Hemen düz olan ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeklerimi örüyorum. Arka yüzüne döndüm. Hemen düz olan ilmeklerimi düz örüyorum. Bir tane ters ilmeği örüyorum. Bir tane ilmeği örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. Burada beş ilmek yapmıştık. Birini örmeden aldım. İki tane ilmeğimi şişe aldım. Bakın şöyle iki ilmeği aldım. Üçüncü ilmeğimi örüyorum. Üstünden geçirip bırakıyorum. Tekrar ipimi öne alıp bu ilmeği örmeden aldım. Tekrar bir ters. iki ilmek düz. Bir ters. Örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. İki ilmeği birleştirdim. Üçüncü ilmeğimi örüyorum. İki ilmeği örmediğim ilmeklerimi üstünden geçirip bırakıyorum. İpimi öne aldım, örmeden aldım. Arkasındaki ilmeğimi ördüm tersten ve düz olan ilmeklerimi örüp sıramı tamamladım. Ön yüzüne geldim. Ön yüzünde tekrar kenar ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Burada örmediğim iki tane ilmeğim var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada ilk baştaki ilmeğimle çaprazladım. Yani ikisini birleştirdim. Ortadaki ilmeğimi tek olarak düz ördüm. Örmediğim ilmeğimi aldım. Hemen onun arkasındaki düz olan ilmeğimi örüp üstünden geçirip bıraktım. Tekrar iki ters, iki ilmek, Tek örmeden aldım. Arkasındaki ilmeği örüyorum. Üstünden geçirip bırakıyorum. bir, iki, üç tane yine ilmeğim oldu. Başladığımızdaki noktaya geri dönmüş olduk. Modelimiz bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Kolay bir çalışma. Ee, renk olarak seçimde yanlış yaptım. Anlatımı daha e, görsel olarak daha belirgin olabilirdi. Kusura bakmayın artık. Ee, diğer paylaşımlarda buna dikkat edeceğim. Ee, son anda fark ettim. Ee, modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ortada bir ters ilmeğimiz var. Ee, ters görünümlü. Bunu da arka sırada e, yaptık. Arka yüzü de bu şekilde görselimiz. Hem arka yüzü de e, güzel bir görsele sahip olduğunu düşünüyorum. Her iki tarafı da güzel bir çalışma. İki sırada biten e, güzel bir örgü modeli olduğunu düşünerek bu güzel modelimi sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar buna benzer farklı değişik örgü modeller için yine sizlerle beraber olacağım. Beni buraya kadar dinlediyseniz beğeni, yorum yaparak ve e, kanalıma ücretsiz abone olup beni desteklemiş olursunuz. Sosyal medya hesaplarınızdan bu güzel modeli paylaşım yapabilirsiniz. E, beni destekleyerek daha güzel, daha motive olarak en de- değerli örgü modelleri sizlerle paylaşmış olurum. Şimdilik bu kadar. Videomun da sonuna geldik. Diğer videoda buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın. İyi seyirler.